Yine düştün aklıma. Mutlu musun şimdi? Unuttun mu beni? Ben hiç unutmadım seni, unutamadım seni. Her anım yine senli, benli, bizli. Şimdilerde kendimi sayfalara verdim. Seni yazıp seni okuyorum. Güya unutmaya çalışıyorum ama seni yazdıkça daha da çok hatırlıyorum. Yazdığım her satırda, her mısrada seni hatırlıyorum. Uyumak istiyorum ama olmuyor. Uyku da tutmuyor gözlerimi. Gözlerimi her kapattığımda sen geliyorsun aklıma. Hep senli, benli, bizli günler geliyor. Yağmurda ıslanmayı hiç sevmezdim hani. Sen alıştırdın bana yağmuru sevmeyi. Ben gülleri severdim, sen papatyaları. Ve ben papatyaları sevmeye başladım senle. Şimdi bana sevdirdiğin papatyalarda arıyorum kokunu yar. Ve ben hala papatyaları çok seviyorum. Seni sevdiğim gibi.